Bu sonsuz uzayın ebedi sessizliği beni ürkütüyor. Fransız filozof Blaise Pascal bu sözleri söylediğinde tarih 1650'lerde. İşin aslı Newton henüz tarih sahnesine çıkmamış, bilim devrimi daha tamamlanmamıştı. Ama Blaise Pascal 1600'den itibaren 50 yıl içerisinde astronomi ve fizikte meydana gelen dönüşümlerin nasıl anlam problemleri yaratacağını çok iyi kavramıştı. İnsanoğlu bundan böyle sonlu bir evrenin merkezinde Tanrı'nın gözetiminde hayatını sürdürmeyecekti. Sonsuz uzaydaki sonsuz gök cisimlerinden sadece biri olan dünyada yapayalnız kalmıştı. Ama 1600'de başlayan sürecin sonuçları sadece dramatik olmamıştı. Aslında tam bunun karşıtı duygu durumları da söz konusuydu. Artık insan aklından müthiş bir coşku duyuluyor. Onunla gurur duyuluyordu. Çünkü özellikle fiziğin matematikselleşmesi sonucu insanoğlu etrafında, doğada, uzayda olup bitenler hakkında müthiş bir öngörü kabiliyeti kazanmıştı. Mesela 1840'larda Güneş sistemdeki gezegenlerden biri olan Neptün'ün keşfinin hikayesini anlattığımızda hakikaten de insan aklından gurur duymamak elde değil. 1700'lerin başında astronomlar Güneş sistemdeki gezegenlerden Uranüs'tan haberdardılar. Ancak onun bir gezegen değil de yıldız olduğunu sanıyorlardı. 1780'e geldiğimizde ise Uranüs'ün bir gezegen olduğu ispatlanmıştı. Astronomlar hemen matematiksel hesaplara koyuldular ve Uranüs'ün Güneş etrafında takip etmesi gereken yörüngeyi hesapladılar. Bir süre sonra yapılan gözlemlerle ortaya şaşırtıcı bir sonuç çıktı. Uranüs aslında tespit edilen rotayı takip etmiyordu. Bu ciddi anlamda bir hayal kırıklığı demekti. Bunun 3 sebebi olabilirdi. Ya yapılan hesaplar yanlıştı ya da daha kötüsü Newton yerçekim kuvveti Uranüs'e işlemiyordu. Ama üçüncü bir ihtimal daha vardı. Acaba gökyüzünde bir yerde Uranüs'ü yörüngesinden saptıran başka bir cismin yerçekim kuvveti mi söz konusuydu? İşte bu hipotez ortaya atılır atılmaz Avrupa'da birçok astronom bu gezegenin nerede olabileceğine dair matematiksel hesaplara koyuldular. Tarihler 23 Ekim 1846'yı gösterdiğinde Berlin Gözlemevi'ne bir mektup ulaştı. Mektupta Uranüs'ü rotasından saptıran gök cisminin nerede olduğu bildiriliyordu. Gerçekten de böyle oldu. Berlin Gözlemevi'ndeki çalışanlar teleskoplarını bahsedilen konuma çevirdiklerinde nihayet Neptün'le tanışmış oldular. İşte bu keşfin kendisi sadece insanların ortaya koyduğu teoriler ışığında yapılan matematik hesaplarla gerçekleşmişti.
İşte bu iki karşıt duygu durumu, yani bir tarafta ciddi bir anlam bunalımı, insanlığın kendisini sonsuz uzayda yalnız hissetmesi, bir taraftan da insan aklının yapabilecekleriyle meydana gelen coşku. Bu ikisinin sebebi de 17. yüzyıldaki gökbiliminde, fizikte meydana gelen değişimlerin sonucuydu. Evet, 17. yüzyıla bizler modernliğin eşiği diyebiliriz. Ve hala bizim bugün yaşadığımız toplumsallık, anlam bunalımları ve aynı zamanda insana bağlanan umudun kaynağının 17. yüzyıl olduğunu söyleyebiliriz. Orada ne olmuştu diye dönüp baktığımızda aslında gökbilim ve fiziğin etrafındaki çalışmalar bizim bugün modern bilim geleneğimizin doğmasına sebep olmuşlardı. Temelde meydana gelen dönüşüm ise 1500 yıldır geçerliliği olan Aristoteles'in kozmoloji anlayışıyla fizik anlayışın yerine modern bir evren anlayışıyla fizik anlayışı geçmişti diyebiliriz. Bu dönüşümün kendisi bahsettiğim duygu durumlarına sebep olmuştu. Tüm bunlardan dolayı insanoğlu hala nereden geldik, nereye gidiyoruz sorusunu soracaksa yüzünü tarihe dönmeli ve özellikle 17. yüzyıla bu soruları sorması gerekiyor diye düşünüyorum. Biz de burada kronoloji serimize 17. yüzyıldan devam edeceğiz. 17. yüzyıl dediğimizde 1600 ile 1700 arasındaki gelişmeleri kastediyoruz. Peki kimler yaşamıştı o çağda? Hemen o çağın karakterlerini, büyük düşünürlerini, büyük bilim insanlarını tarih sahnesine tek tek davet edelim. Yıl 1564, İtalya'da Pisa şehrinde büyük fizikçi Galileo Galilei doğar. Galileo'nun gökbilim ve fizikte meydana getireceği dönüşümler sonradan bakacağımız Descartes, Spinoza, Hobbes gibi yüzyılın üç büyük filozofunu derinden etkileyecektir. Hemen ardından başka bir gökbilimci 1571 yılında Kepler doğar. Kendisi her ne kadar astrolojide epeyce ün yapmış olsa da yine de gezegenlerin yörünge yasalarını matematiksel bir şekilde ortaya koymayı başaracaktır. Tarihler 1588'i gösterdiğinde bu sefer yüzümüzü adaya çeviriyoruz. İngiltere'de belki de gelmiş geçmiş en büyük siyaset felsefecisi Thomas Hobbes doğacak. Adadan sonra 1592'de Fransa'ya gidiyoruz. Büyük filozoflardan Pierre Gassendi doğacak ve fizikte tekrar boşluk fikrinin gündeme gelmesini sağlayacak. Hatırlarsanız Descartes'in sisteminde boşluğa yer yoktu. Hemen Gassendi'nin ardından yine Fransa'da 1596 yılında belki de yüzyılın en büyük ismi olan Descartes doğacak.
Gassendi ile çok popüler polemikleri olacak. Biraz ilerleyelim. 1623'e gittiğimizde Blaise Pascal'ın doğduğunu göreceğiz. Ardından gözümüzü Hollanda'ya çeviriyoruz. 1632'de Spinoza doğmaktadır. Şüphesiz bugün en popüler 17. yüzyıl filozofu olduğu söylenebilir. Spinoza'dan sonra tekrar adaya yüzümüzü dönüyoruz. Büyük bir bilim insanı doğacak. Robert Hooke 1635 yılında dünyaya gelecek. Kendisi ismi mikroskopla geçecek ve tekrar ileride bahsedeceğimiz Kraliyet Bilim Cemiyeti'nin ilk başkanı olacak. 1642'ye geldiğimizde o yıl Galileo ölür ve adada, İngiltere'de belki de şimdiye kadar gelmiş geçmiş en büyük 3-4 bilim insanlarından birisi Newton doğar. Newton'un kendisi her ne kadar çok büyük bir bilim insanı olsa bile cesedinde yapılan otopsiler sonucunda ciddi anlamda civa gazı soluduğu tespit edilmiştir. Bu da aslında Newton'un aynı zamanda birçok simya deneyi yaptığı anlamına gelmektedir. Aynı zamanda Newton'un karakteri de çok şaibelidir. Mesela daha önce Robert Hooke'tan bahsetmiştik. Robert Hooke İngiliz Kraliyet Bilim Cemiyeti'nin ilk başkanı olduğunu söylemiştik. Newton'la ciddi çekişmeleri vardı ve Newton Bilim Cemiyeti'nin başına geçtiğinde Robert Hooke'tan bize kalan tek portrenin o zaman birdenbire ortadan kaybolduğu söylenir. Belki son bir kişiyi daha eklememiz gerekiyor bu cetvele. O da Hollandalı Huygens olacak. Huygens özellikle optikte ve mekanik saatin geliştirilmesinde epey önemli rol oynamıştı. Kendisi Hollanda'da doğmuştu. Artık 1650'lerden sonra doğan isimlerin 18. yüzyılda geçtiklerini söylememiz gerekiyor. Her ne kadar bu yüzyılda doğmuş olsalar da kendi düşünsel etkileri, bilimsel etkileri 1700'den sonra konuşulacağı için onları bu yüzyılda saymayacağız. Sadece geriye tek bir doğum kaldı bu tarih cetveline yerleştireceğimiz ama o bir insan değil, bir kurumun doğumu. 1660'ta adada, yani İngiltere'de Kraliyet Bilim Cemiyeti'nin kurulduğunu görüyoruz. Doğa bilimlerinde önemli gelişmelere ön ayak olduğu için bu kurumun doğumunu da bu cetvelde yerleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Evet, yüzyılımızın şimdilik konuşacağımız isimlerinin bunlar olduğunu söyleyebiliriz. İlk adımımızı tamamladık. Bundan sonra cetvelimizi ayrıntılandırmaya başlayacağız. Yazılmış önemli eserlerin hangi tarihlerde ortaya konduğunu, bu kişilerin ortaya attığı önemli tezleri, hangi tarihte nerede olduklarını, kimlerle karşılaştıklarını ve başlarından geçen önemli olayları yerleştirmeye çalışacağız.
Bu videomuzda hiç başvurmadık ama gelecek videomuzda haritaları bol bol kullanacağız. Ama eğer bilim tarihi ve düşünce tarihiyle daha derinlikli bir ilişki kurmak istiyorsanız yapmanız gereken şey burada ismi geçen düşünür ve bilim adamlarının ortaya ne koyduğuna değil, tam da hangi fikirlerle mücadele ettiklerine odaklanmanız gerekiyor. Aksi takdirde Galileo'nun ortaya koydukları, Newton'un ortaya koydukları bize sıradan bilgiler gibi gelebilir. Örneğin 1600'lerde bırakın dünyanın güneş etrafında hareket etmesini, aslında onun küre olduğunu düşünmek için bile yeterli sebep yoktu. Bugün bizler ise küçük yaşımızdan itibaren dünyanın küre olduğunu o kadar çok sık duyuyoruz ki kaçınılmaz olarak böyle düşünüyoruz. Eğer elimizdeki teknoloji ve daha önce ortaya konmuş teorilerin ışığında yaklaşmasaydık bizim bugün de dünyanın yuvarlak olduğunu, küre olduğunu söylememiz için aslında kendi deneyimlerimiz mevcut değil. Bunları gelecek videomuzda uzun uzun konuşacağız. Ancak videomuzun altına yorum yapmayı unutmayın ve bu yüzyıl içerisinde konuşulması gerektiğini düşündüğünüz aklınızdaki bütün anekdotları lütfen yorum kısmına yazın. Aynı zamanda bize katkıda bulunacağını düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa videoyu onlarla paylaşabilirsiniz ve böylece daha çok kişinin yorum yapmış olmasını sağlarız. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.